Hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapımı çok kolay, pratik şipşak yapabileceğiniz tatlı tarifiyle geldim. Hadi gelin tatlımızı yapmaya başlayalım. Yarım paket sana yağını tencerede erittikten sonra üzerine bir bardak un döküp kavurmaya başladım. Güzelce unumu kavurduktan sonra hafif pembeleşene kadar yavaş yavaş bir sütümü ekleyip çırpmaya devam ettim. Bu aşamada mutlaka çırpmayanız çok önemli. Yoksa topak topak olmasına neden olur. Hızlıca hiç durmadan karıştırmaya devam edin. Daha sonra bir bardak şeker ilave edip tekrar pişirmeye bıraktım. Bu şekilde kıvam kadar karıştırmaya devam edin. En sona bir tane vanilya, bir tatlı kaşığı tereyağı, orayı çekmeyi unuttum, koyup daha sonra blenderınız varsa blenderdan güzelce çekmeye devam edin. Pütür pütür olmasın, daha kıvamı daha iyi olsun diye. En sona kestiğimiz süt şişeniz varsa videodaki gibi kesin kutusunu. Çalkalamayı unutmayın. Suyu da çalkaladıktan sonra bunu kalıp olarak kullanacağım. Kalıp kalıba dökün. Hepsini böyle sallayın. Hafifçe her yere gitsin diye, eşitlik olsun diye. Daha sonra buzdolabına koyun. En az 2 saat falan dinlendirin ya. Saat de yeterli yani, tercih sizin. Daha sonra bu şekilde kesip tatlımızı dilimlere kesip servis edebilirsiniz. Aynı dışarıda tekrar yediğiniz gibi oluyor. Ben üzerine çikolata rendeledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu şekilde dilimlere ayırdım. Çok güzel hem de pratik. Hafif tatlı ve tarçın sevdiğim için üzerine tarçın ekledim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun.